TerraCottem kafidir ama biz biraz daha artırdık, 120 gram kadar. Ve sonra bu karıştırdığımız toprağı fidanımızın kök bölgesine boşluklara da alacak şekilde
Bekle.
homojen bir şekilde ağacın çevre çevre etrafına
Bu tarafa at.
fidanın döküyoruz.
At. Yavaş yavaş at şimdi.
İleride bu TerraCottem sayesindeki toprağın su tutma kapasitesi artarak kök gelişimi için ideal bir ortam sağlanacaktır.
At. Bırak. Bekle. Bekle. Dur. At şimdi, tamam. Tamam, at.
İşlemlerimizi bu şekilde yapıp daha sonra bitkimizi bu hale getirdikten sonra toprak bölgesine bunlara can suyu vererek şarj yapacağız. Ürünümüz gördüğünüz gibi bu TerraCottem'in Arbor serisi. Bereketli olsun inşallah.